Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 21 Nisan Cuma gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, Cuma günü biraz genelde sıkıntılı oluyor. Güzel bültenimiz var ama biraz da sıkıntılı maçlar var diyebiliriz. O yüzden sizlerden ricam arkadaşlar, öncelikle maçlarımıza dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Yani kuponlarımızı yaptığımızda yüklü girmeyeceğiz. Zaten 20 Nisan olsun, 19 Nisan olsun çok güzel bir şekilde kazandık. Mesela 19 Nisan YouTube'dan 6 tane maç verdik ve hepsi kazandırdı. Bakın 19 Nisan 6 tane maç verdik YouTube'dan, hepsi kazandırdı. Aynı şekilde 20 Nisan'da biz YouTube'dan 7 tane maç verdik. Bunun 6 tanesi kazandırdı. Bir tanesi yatmış oldu. O da şöyle yattı aslında. Ben Trabzonspor maçına 8.5 üst korner almıştım. Maalesef Trabzonspor bir tane bile korner çıkartamadı. Yani Sivasspor helal olsun 7 tane korner çıkardı. Trabzonspor bir tane bile korner çıkartamadı. Maalesef 2 korner ile o tahminimiz yatmış oldu sadece. 7 tane tahmin vermiştik. 20 Nisan 6 tanesi kazandırmış oldu. Bugün ise sizlere 5 tane tahmin hazırladım. Bunlardan sizler kombinler yapabilirsiniz. Ben de güvendiğim kombin olursa, yani güvendiğim kupon olursa açıklama kısmındaki Telegram kanalımızdan sizlerle paylaşacağım. Telegram kanalımıza gelirseniz sizler de faydalanabilirsiniz. Hem canlı maçlardan hem de kuponlardan faydalanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar VIP Telegram grubumuz var. VIP Telegram grubumuzda çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Özellikle son bu iki gün çok güzel bir şekilde kazanmaktayız. Yüksek orandan olsun, kuponlarımız olsun, ana kuponlarımız kazandırıyor. Yani bugün de ana kupon paylaştık. Durmadan kazandırıyoruz. VIP Telegram kanalımıza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza gelerek benimle iletişime geçebilirsiniz ve VIP Telegram hakkında bilgi alabilirsiniz diyerek şimdi de hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar ilk maçımız Almanya Ligi'nden, Almanya Bundesliga'dan Augsburg ile Stuttgart maçı var. Stuttgart zorlu bir takımdır. Yani seviyorum maçlarını. Genelde böyle çok güzel bir şekilde oynuyor. Özellikle son maçında Dortmund karşısında 10 kişiyle, yani 46. dakikada galiba kırmızı kart yedi. 10 kişiyle maçı döndürdü. Yani maçı nasıl döndürdü? 3-1 iken 3-3 yaptı yani. 10 kişiyle 3-3 yaptı maçı ve Dortmund maçını 3-3 bitirdi. Güzel oynadı ve keyifli bir maç oldu. Augsburg ise Leipzig karşısında 3-2 yenilmişti ama güzel de oynamıştı. Yani keyifli bir maçtı o maçta. Burada ben şöyle değerlendireceğim. Augsburg güzel oynuyor. Kendi evinde atabilir. Yani bir tane gol atıyor ama ben Stuttgart'tan da gol bekliyorum. Burada en mantıklı tercihimiz karşılıklı golü var olacaktır. Ben burada mantıklı olarak karşılıklı golü var aldım. 1.48 oranı vardı. İsterseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim ki biliyorsunuz 19 Nisan, 20 Nisan çok güzel bir şekilde gidiyoruz ve ondan önce de verdiğimiz tahminler çok güzel bir şekilde kazandırıyordu ve genelde işte 7 tane maçın 6 tanesi, 5 tanesi kazandırıyor. İşte bunları siz banko bilip kupon yapıp 5000 TL, işte 10.000 TL basmayın. Yani kesin gelir diye bir şey yoktur kanalımızda. Bunları size söyleyeyim.
Analiz yaparız ve bunları analizi detaylı bir şekilde yaparız. Yani ben saatlerce düşünürüm ve öyle analiz yaparım ve gerçekten de sonuç ortada ve güzel bir şekilde de tahminlerimiz geliyor. Diyerek bu maça da biz karşılıklı golü varı dedik. Geçelim İtalya Ligi'ne. İtalya Ligi'nden Hellas Verona ile Bologna maçı vardı. Biliyorsunuz Verona kümede, yani kümeden çıkmak istiyor ve bu maç çok önemli bunun için. Yani 3 puan çok önemli Verona için. Ben burada şöyle aldım. Bologna'ya baktığımızda çok burada önemli maçı değil gibi. Yani böyle kaybetse de bir sıkıntısı olmaz. Öyle bir maçtır. Çoğu zaten maç sonucu 2 oynayacaktır bu maça. Çünkü maç sonucu 2'nin oranı düşüktü. Ve bayağı kişi de oynayacaktır bilmeyerek. Tabii ki de gelebilir ama işte bu kümede olan takımlar biraz risklidir. Mesela ben bugün Manchester United maçında da öyle dedim. İşte korner almak daha mantıklı. Çünkü gerçekten sıkıntılı takımlar. Yani bazen böyle şike de yapabiliyor bunlar. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar tarafına çok gitmeyin. Ya kornere gidin ya da karşılıklı golü vara gidin ama tarafına çok gitmeyin. Yani çok risklidir tarafı. O yüzden burada ben şöyle değerlendireceğim. Kornere gittim arkadaşlar. 7.5 üst korner aldım. 1.35 oranı vardı. Bunu niye aldım? Çünkü Verona bayağı bastıracaktır. Yani bayağı bastırır. Bologna zaten zorlu bir takımdır. Bayağı bastırır ve korner çıkar. Çok korner çıkacaktır diye düşünüyorum. 1.35'ten 7.5 üst korner açılmıştı. Bunu değerlendirdim. İsterseniz de 1.80 oranla toplam gol sayısı 2-3 gol alabilirsiniz. Burada çok gol çıkmaz. Maç ya 2-0 ya da 1-1 gibi bitebilir. Yani böyle bir maçlardan bir tanesidir. Böyle 4-5 tane gol çıkmaz burada ama işte bir tane de gol çıkmaz. Yani en fazla 2 tane de gol çıkar diye düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Ana tercihimiz ise 7.5 üst korner olacak. 1.35 oranı var idi. Verona ise Napoli karşısında 0-0'a kalmıştı. Bologna ise Milan karşısında 1-1'e kalmıştı. Bunu da sizlere söyleyeyim. Diyerek geçelim İngiltere Premier Ligi'ne. İngiltere Premier Ligi'nden Arsenal ile Southampton maçı. Arsenal geçtiğimiz maçında 2-2'ye kalmıştı. West Ham ile 2-2'ye kalmıştı. Baktığımızda güzel oynamıştı o maç ama bayağı da kaçırdı yani. Bu maç çok önemli Arsenal için. Çünkü gerçekten artık Manchester City ligde yavaş yavaş yaklaşıyor, yani Arsenal'a yaklaşıyor. 4 puan farkı var ve bu maç çok önemli Arsenal için, yani şampiyon olmak için çok önemli. Burada kazanacaktır diye düşünüyorum ve en az 3 tane gol atar. Ben burada ev sahibi 2.5 üstüne aldım. Yok pardon. Ben burada Arsenal kazanır. Yani maç sonucu 1 ve 2.5 üstüne aldım. 1.40 oranı vardı. Güzel oranı var. İsterseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arsenal burada rahat bir şekilde kazanacaktır. Ve Southampton'da gerçekten böyle kümede yani <laughs> kümede yani zaten çıkma bir ihtimali zor görünüyor. O yüzden böyle çok zorlamaz kendini. İşte Arsenal rahat bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. Southampton'da Crystal Palace karşısında 2-0 yenilmişti. Bunu da bu şekilde değerlendirdik.
Diyerek geçelim Fransa Ligi'ne. Fransa Ligi'nden Angers ile Paris Saint-Germain maçı vardı. Biliyorsunuz Paris Saint-Germain biraz ligde çok gol atmıyor ama ben burada çok gol atacağını düşünüyorum. Yani genelde maçları böyle 2-1 gibi, işte 2-0 gibi bitiyor bu aralar. Ama burada çok gol atar diye düşünüyorum. Riskliden deplasman 2.5 üstüne aldım. Yani Paris Saint-Germain'in 3 tane golünü aldım. Biliyorsunuz Angers Clermont karşısında 2-1 yenilmişti ve Angers da sonda olan bir takımdır ve Paris Saint-Germain için gerçekten bu takımlar rahattır. Yani böyle en az 3 tane 4 tane rahat bir şekilde atabilir bu takıma. Yani bunu sizlere söyleyeyim. O yüzden ben burada dediğim gibi deplasman 2.5 üstüne aldım. 1.68 oranı vardı. Paris Saint-Germain Brest karşısında 2-1 kazanmıştı. Yani dediğim gibi böyle 2-1 gibi 2-0 gibi bitiyor bu aralar ama bu bence bu maçta biter diye düşünüyorum. Yani en az 3 tane gol atar Paris Saint-Germain diyerek geçelim son maçımıza. Son maçımızda İspanya Ligi'nden Espanyol ile Cadiz maçı. Bu maça da ben karşılıklı golü var alacağım. Çünkü Espanyol için gerçekten çok önemli maçtır. Cadiz için de önemlidir. Yani kümeye yakın iki takım da kümeye yakın. Espanyol kümeden çıkmak istiyor. 27 puanı var. Zaten bu maçı kazanırsa işte biraz çıkıyor yani. Çok önemlidir bu maç onun için. Geçtiğimiz maçında Real Betis karşısında 3-1 yenilmişti. Cadiz ise 2-0 Real Madrid karşısında yenilmişti. Bayağı zorlamıştı Cadiz. Yani Cadiz böyle küçümseyecek bir takım değil aslında. Böyle gol de atıyor arada. Güzel oynuyor. Mesela bir kere Barcelona'yı yenmişti. Çok güzel oynamıştı. İşte ama Barcelona'da biliyoruz yani bu aralar şike yapıyor. Yani 0-0 bitiyor. Yani maçları da lanet bir maçları var. 0-0 bitiyor tüm maçları. İşte yani kim olursa olsun takım işte kümede de olsun yine onunla 0-0'ı bitiriyor maçı. Çok saçma bir maç yürütüyor Barcelona bu aralar. Yani o yüzden sizlere tavsiyem Barcelona'ya bu aralar korner oynayın. Yani korner daha çok çıkartıyor ama işte gol çıkarmıyor. 0-0 bitiyor maçları. Real Madrid her zaman iyidir bizim için. Real Madrid her zaman iki tane golünü alırım ve her zaman da kazandırıyor. Bunu da sizlere söylemiş olayım. İşte bu maça biz şöyle aldık. Karşılıklı golü varı aldık. Espanyol Cadiz maçına 1.78 orandan riskli olarak karşılıklı golü varı aldık. Dediğim gibi Espanyol için çok önemlidir bu maç. Cadiz için de önemlidir. Birbirlerine bastıracaklardır ve karşılıklı golü varın olacağını düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi bu maçlar gerçekten çok sıkıntılıdır. Yani cuma günü gerçekten az maç var ve biraz da sıkıntılı maçlar var. O yüzden dikkat edin çünkü çoğu takımlar kümede olan takımlar ve kümeden çıkmak için böyle çaba gösteren takımlar. O yüzden böyle kötü bir şekilde, yani ters bir şekilde bitebilir maçlar. O yüzden dikkat ederseniz sizler için iyi olacaktır. Diyerek gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.